Hepimiz dik oturuyoruz. Çalışma boyunca burnumuzdan nefes alıp gene burnumuzdan nefesimizi veriyoruz. Önce derin bir nefes alın burnunuzdan ve daha sonra omuzlarımızı yuvarlıyoruz. Ve ver nefesini. Tekrar al nefes, ver nefesini. Tekrar al nefes, ver nefesini. Şimdi tam ters yönde. Al nefes, ver nefesini. Al nefes, ver nefesini. Al nefes, ver nefesini. Şimdi getir kollarını bu şekilde aç. Başını sağ tarafa çevirirken sağ elinle de sol yanağını çevir. Al nefes, gel merkeze. Bu sefer başını sola çevirirken sol elinle de sağ yanağını tut ve ver nefesini. Tekrar. Al nefes, gel merkeze. Koy elini sol yanağına, başını çevir sağa. Ver nefesini burada. Tekrar al nefes, gel merkeze. Çevir başını sola. Ver nefesini. Al nefes, gel merkeze. Rahatlat kollarını. Getir şimdi parmaklarını koy köprücük kemiğinin üzerine. Başını geriye doğru gönderirken boynun ne kadar müsaade ediyorsa zorlamadan dilin damağında gönder başını geriye. 10 sayı benimle beraber sayın siz de. Dik oturun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi gel merkeze. Çevir başını sağ tarafa ve yatır geriye doğru 45 derecelik açıyla. Boynundaki bu bölgedeki esnemeyi hisset ve 10 sayı buradayız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi yavaşça getir başını merkeze. Sola doğru döndür ve yatır gene 45 derece. 10 sayı. Dil damakta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yavaşça getir şimdi başını merkeze. Acele etme.
Şimdi baş parmağımızı ve işaret orta parmağımızı kullanarak çene hattımızda ilerleyeceğiz. Baş parmağımız çenemizin altında, işaret ve orta parmağımız ise çenemizin üstünde. Burada sıkıp sıkıp bırakacağız. Ama çok kuvvetli de basmayın. Orta basınç. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi bu iki parmağımızı, orta ve işaret parmağımızı kullanarak çeneden burun kanadımıza doğru şu gülümseme çizgilerinin üzerinden yukarıya doğru hareket edeceğiz. Minik minik vuruşlar yapıyoruz. Yüzümüzdeki bütün kaslar serbest, rahat. Gel şimdi yine bu üç parmağımızla yüzümüzde küçük küçük böyle makaslar alır gibi kan dolaşımını arttıracak hareket yapıyoruz. Bütün yanaklarımızda, elmacık kemiğimizde, alnımızda iki parmağımızla hareket ediyoruz. Bu hareket çok güzel bir şekilde yüzümüzdeki kan dolaşımını hızlandırıyor. Kaşlarımızdayız. Tut tut bırak. Gel şimdi ellerini birleştir ve alnının üzerine yerleştir. Tam kaşların üzerinde, alnının ortasında parmakların. Burada hiçbir şekilde hareketi yaparken kaşlarınız yukarıya kalkmayacak ve alnınızda herhangi bir kırışıklık yaratmayacaksınız. Ve omuzlarınızı da düşürün. Gözümüzü kocaman açacağız ve rahat bırakacağız. Aç gözünü.
Bırak. Aç. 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 Bırak. Şimdi hızlanıyoruz. Aç, bırak, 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 aç, bırak ve aç bekle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kapat gözlerini. Derin bir nefes al burnundan. Nefesini ağzından boşalt. Ve elini alnından yukarıya doğru götür ve kollarını kucağın üzerine koy. Şimdi getir parmaklarını, baş parmağını tam kulağın üzerine yerleştir. Orta parmağını kaşının üzerine koy ve alnını yukarıya doğru sıkı bir şekilde saçının başladığı yere gelene kadar askıla. Ve burada gözünü bir noktaya sabitle ve 10 sayı buradayız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi götür ellerini saçından arkaya doğru ve tekrar getir. Koy gene eli parmaklarını yerleştir kaşının üzerine. Gene yukarıya doğru alnından sıkı bir şekilde askıla ve gene 10 sayı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Götür parmaklarını geriye doğru. Şimdi getir bu ellerinin tam bilekleri, avucun içiyle bileğin birleştiği yere getir, tam gözünün şu kaşının bittiği yere yerleştir. Hafif dışarıya doğru, yukarıya doğru çek, çok hafif. Gene dik duruyoruz. Omuzlarımız aşağıda. 10 sayı buradayız. Gene belli bir noktaya gözünü dik ve sabitle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi ellerini şakaklarından geriye doğru götür ve rahatlat kollarını. Derin bir nefes al.
Boşalt nefesini burnundan. Şöyle başını bir oynat. Şöyle arkada bir yarım daire çiz. Şimdi getir ellerini sürt birbirine. Sürt, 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 sürt. Isıt ellerini. Yerleştir gözlerin üzerine. Avuçlarının içi gelsin. Bastırmadan, sıcaklığını hissederek. Derin bir nefes al burnundan. Ver nefesi ağzından. Kollarına, ellerine teşekkür et. Sana eşlik ettikleri için çalışma boyunca. Bu 10 dakika kendine ayırdığın için kendine de teşekkür et. Hazır olunca aç gözlerini.